Ee, hepimizin bilgilenebileceği, hepimizin yeni bilgiler edinebileceği, aynı zamanda yanlışlarımızın farkına varabileceğimiz, doğru bildiğimiz şeylerin üzerinden geçebileceğimiz bir söyleşimiz olsun, bir konferansımız olsun istiyordum. Nihayet gerçekleşti. Çok da güzel oldu. Esra Hocam, e, sosyoloji bölümünden o konferansın nasıl bir planı, programı olduğunu anlatarak başlayacak. Size iyi seyirler.
Bilimsel düzeyde, teorik açıdan zihninizi yoracak anlatılardan e, bir sunum yapmak değil, aksine biraz daha sohbet havasında hepimizin zaman zaman uyguladığı, farkında olarak veya farkında olmayarak veya zaman zaman maruz kaldığı şiddet olgusu hakkında genel bir çerçeve çizebilmek. Harika Hocama ve Kansu Hocama çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir etkinlikte sizin gibi ne kadar rahatsız edici olsa da umarım buradan bir nebze de olsa bir farkındalıkla ayrılırsınız. Bizim için temel kazanım bu olacak. Şiddete ilişkin biz bir ışık yakabiliyorsak, farkındalık oluşturabiliyorsak bu noktada biz buradaki yapılan etkinliğin amacına vardığını varsayarak buradan ayrılmış olacağız. Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli hocalarım başta olmak üzere. Programın sonunda sorularınız olursa elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar ve formasyonumuz kadar yanıtlamaktan büyük mutluluk kere daha altını çiziyorum. Onlarla bir arada bir sunumda bulunmak ayrıca benim için e, e, keyif, bir şeref. E, gene gündelik hayatta aslında maruz kaldığımız birçok hareketin şiddet olduğunun bile bilincinde değiliz. Dolayısıyla farkında olmadan ya şiddeti uyguluyoruz ya da şiddete maruz kalıyoruz. Buna dair bir farkındalık yakalayabilmek, hangi davranışın şiddet olduğu, hangisinin olmadığının ayırdığına varabilecek bir donanıma sahip olmak şiddetle mücadelenin ilk basamağını oluşturuyor. Arkadaşlar, şiddet toplumun her alanında, her gün karşılaştığımız toplumsal bir problemdir. Toplumsal bir olumsuzluk biçimidir. Öncelikli olarak şiddetin sadece bizim başımıza gelen, birey olarak bizleri hedef alan bir durum olmadığının bilincine varacağız. Bu ne işe yarar? Yani şiddetin ben toplumsal olduğunu bilsem ne olur? Ben bunu bireysel olarak algılasam ne olur? Eğer siz şiddeti bireysel ölçekte ele alıp sadece uğrayan veya şiddet uygulayan açısından değerlendirmeye kalktığınızda onun toplumsal boyutunu göz ardı etmiş olursunuz. Toplumsal boyutunu göz ardı ettiğinizde içine dahil edemezsiniz. Otobüse bindiğin anda şiddete uğrama riskin var. Sokakta yürürken şiddete uğrama riskin var. Ders dinlerken şiddete uğrama riskin var. Şu an konferanstasınız, bizleri dinliyorsunuz. Şu an şiddete uğrama riskiniz var. Spor müsabakalarında şiddete uğrayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar hepimizin elinde cep telefonu var. yedi yirmi dört sosyal medyanın içerisindeyiz. İstesek de istemesek de. yirmi birinci yüzyıl teknoloji toplumu. yirmi birinci yüzyıl ağ toplumu, enformasyon toplumu.
Dolayısıyla biz teknolojiden ve sosyal medyadan uzak bir yaşam sürdürmenin hayalini dahi kuramıyoruz bugün. Sosyal medyada şiddete uğrama riskiniz var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu şiddetin içinde bulunduğumuz toplumda mekan ve fizik sınırının dışına taşınması anlamına geliyor. Ayaklarını uzatıp bir fincan çay alıp eline cep telefonunu aldığı andan itibaren şiddete maruz kalabilir. İlla şiddet gösteren kişiyle aynı fiziksel mekanı, aynı zamanı paylaşacak diye bir kural yok. Dolayısıyla sizler iyi niyetle, beğenilmek arzusuyla veya sadece paylaşmış olmak niyetiyle sosyal medyaya fotoğraf yüklediğiniz anda şiddete de davetiye çıkarmış oluyorsunuz. Peki ne yapmak gerekiyor? Teknolojiden uzak mı durmak gerekiyor? Sosyal medyadan soyutlanmak mı gerekiyor? Sosyal ilişkilerde çekingen mi davranmak gerekiyor? Arkadaşlar, şiddetin sosyoekonomik profili yoktur. Şiddetin bölgesel bir profili yoktur. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu şu anlama geliyor. Şiddeti biz karakterize edemiyoruz. Genel olarak yapılan baskın hatalardan bir tanesi şu. Hepimiz zaman zaman bu hatayı yapıyoruz. Biz şiddetle ilgili konuşan, bununla ilgili çalışan, bununla ilgili bir formasyon edinmeye çalışan bireyler olarak bile bu hataya düşüyoruz. Şiddet uygulayan insana karşı genel yaklaşımımız, genel bakış açımız, bunlar anormal tipler, bunlar ruh hastaları, bunlar psikiyatrik vakalar, bunlar patolojik bireyler. Hayır, hayır. Çok iyi eğitim almış, çok iyi sosyoekonomik profile sahip bireyler de şiddet uyguluyor. Çok donanımlı, bu konuda bilinçli. Temel problemlerden bir diğeri de şu arkadaşlar. Biz şiddeti tanımlarken de hata yapıyoruz. Bazı insanlar için herhangi bir davranış çok kırıcı, çok dejenere edici, çok e, altından kalkması zor sonuçlara yol açabilir. Başka biri için umursamayacağı, hiç etkilenmeyeceği bir davranış olarak da addedilebilir. Çocuk denir. Siz ileride ebeveyn olduğunuzda sahip olduğunuz erkek çocuğu sadece cinsiyetinden ve soya atıfla, soya atıfla, ah benim aslan oğlum, istese kız mı yok, elini sallasa ellisi, biri gider öteki gelir, seçenek mi çok, oğluma yakışır, yapsın, kırsın, döksün, dağıtsın şeklinde yetiştirseniz ne olur biliyor musunuz? İleride o çocuk aile fertleri dışındaki kendini reddeden, hayır diyen bütün kadınları seçenek olarak gördüğü için şiddete başvurmaktan çekinmez. Bizim öncelikli olarak yaşamsal pratiklerimizi sorgulamamız lazım arkadaşlar.
Tamam, geliyor ses sanırım. Şu şekilde. E, Dumlupınar Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesiyim ben de. Zeynep İşdurmaz. E, hocamla aynı departmanda e, görev yapıyoruz. Öncelikle e, hocalarıma çok teşekkür ediyorum. E, böyle bir etkinlik ve bu kadar önemli bir konu gösterdikleri duyarlılık için e, ve bizi buraya davet ettikleri için ve aynı zamanda genellikle e, şiddetin doğrudan e, içinde yer alabilme potansiyeli olan gençlerle, yani sizlerle e, bizi buluşturdukları için çok teşekkür ediyorum. E, çok önemli bir gün çünkü e, biraz önce hocamın çok güzel anlattığı, aslında e, farkında olmadığımız ama günlük hayatın içerisinde e, sürekli karşı karşıya kaldığımız, belki birazdan ben madde madde nelerin şiddet kapsamına girdiğini e, anlatırken, a, ben de uyguluyormuşum ya da bu işin mağduruymuşum diyebileceğiniz e, çok geniş kapsamlı, sadece fiziksel yönle e, sınırlı değerlendirilemeyecek bir olgu şiddet. Bir olgu bu. Olgu yani ne demek bu? Toplumsal kökenleri olan, hocam çok güzel anlattı. E, ve aynı zamanda toplumsal sonuçları olan, dolayısıyla birey üzerinden bakınca çok anlamlandıramayacağımız ama toplumsal ilişkilerle ve toplumsal kökenlerle aktarabileceğimiz kavramlarla tartışırsak belki daha güzel sonuçlar e, elde edebileceğimiz bir olgu, şiddet. E, anlatmaktansa daha doğrusu durumlarını, türleri bunlar genel olarak fiziksel, psikolojik, e, ekonomik şiddet, kültürel şiddet, e, duygusal şiddet, e, dijital şiddet. Evet, bunlar önemli. E, ama e, bu durumların daha da çoğaltılabileceğini söylememiz gerekiyor. Yani belki burada en temel itibariyle e, rızanız dışında herhangi bir durum size zarar vermeye yönelik fiziksel, psikolojik, duygusal ya da toplumsal konumunuzu zedelemek de olabilir bu. Herhangi bir şeye sebebiyet verme niyetiyle yapıldıysa buna şiddet diyoruz ve şiddetin bütün türleri çok tehlikelidir. Sadece fiziksel değil, bütün bu saydığım şiddet türleri son derece tehlikelidir ve buna
Toplantımıza hoş geldiniz. Benim bu konuyla ilgili araştırmalarım var ama kendimi tanıtayım önce. Adım Yılmaz Sukuşu. Üniversitemiz rektörlüğünde avukat olarak görev yapmaktayım. Ee, daha önce özel sektörde de çalışmışlığım vardı avukat olarak. Daha sonradan kamu sektörüne geçtik. Yani bu tür e, şiddet olaylarıyla da karşılaştığımız oldu. Ama özellikle kadına karşı şiddet konusunda e, Yani bayağı araştırma yapan biriyim. Bu konuyla ilgili teorik olarak ya da Yargıtay kararları olarak e, araştırma yapan biri olduğumu düşünüyorum. Şimdi ben tamamen açıklamalarımı arkadaşlar, kanun önünde eşittir. Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Bu maksatla alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı, aykırı olarak yorumlanamaz. Birinci olarak arkadaşlar bu kanunun uygulanması için şiddete uğramanız veya şiddete uğrama tehlikeniz olması lazım. Tekmelemek, yumruklamak, kolunu bükmek, boğazını sıkmak, bağlı kişinin yargılanmasını isteyebilirsiniz. Kişi Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanır ve hatta eşe karşı yapılan şiddet, gebe kadına karşı yapılan şiddet e, kasten yaralama suçunun ağırlatıcı nedenidir. Lakap takmak, sataşmak, tehdit etmek, hakaret, sövmek, kıskançlık, devamlı eleştiri, sevgi göstermemek, korkutmak, çocuğunu göstermemek, çocuğuna veya aile üyelerinden birini, e, birine zarar vermekle tehdit etme, baskı uygulama, ailesiyle veya komşularıyla görüştürmeme, eve kapatmak, küçük düşürmek, başka kadınlarla kıyaslamak, nasıl giyineceği konusunda kişiye direktif vermek. Ya bunlar belki de hepimize sıra, e, sıradan gibi geliyor ama normalde bunlar psikolojik şiddet kavramının içinde arkadaşlar. yüzde doksan dört oranında ülkemizde görülmekte. E, istenmediği halde kişiye zorla hediye göndermek, e, sürekli sosyal medyadan işte mesaj atmak, sürekli telefon aramaları, iş çıkışı kişiyi beklemek, sürekli onu takip etmek. Bu tür kişinin, kişinin güvenliğinden endişe duyacak hareketler arkadaşlar tek taraflı ısrarlı takip mağduru oluyor. Tek taraflı ısrarlı takip mağduru da gene sadece kadınlarımız karşılaşmıyor. Bu tür tedbirler, yani bu tür şiddet olaylarıyla karşılaştınız ve kanun kapsamındaki kişilerdensiniz. E, bu durumda e, tedbir talep edeceksiniz arkadaşlar. Koruyucu tedbirler ve önleyici tedbirler. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun.